Örnek on altı. Bu sorumuzda da yine benzer bir şey var. Örnek var. Bir önceki soruya benzer. Bu sefer yine çubuğumuz var. Aşağıdaki kütle değişik. Dikdörtgen şeklinde. on kilogram ve beş kilogram. Bu sefer ama bir de şunu sormuş. Sarkacın G noktasından geçen ve tahta düzlemine dik olan eksene göre kütle eylemsizlik momentini hesaplayınız. Yukarıdakine göre değil de şuradan geçen eylemsizlik eksene göre hesaplayınız demiş. Bunda bu G'den geçeni öncelikle şöyle gösterelim. Oraya bir eksen çizelim şöyle. Şu benim G'den geçen Z eksenim olsun. Buna ben Z ekseni diyeyim şu şekilde. Yani şurada X ekseni diyebilirim belki. Şöyle şurada X ekseni. Şimdi öncelikle şuna dikkat edin. Hani O'dan geçeni bulsaydık işimiz kolay. Çünkü şu metreleri iki metre, sıfır virgül beş, O'ya göre mesafeleri bulabiliyoruz kolaylıkla. Ama G, G'nin bir yere göre referans mesafesi yok. O yüzden bu öncelikle ağırlık merkezini bulmamız lazım. Bu da hatırlarsanız dokuzuncu konunun şeyiydi, işlemleri. Yani önce bir ağırlık merkezi bulacağız. Sonra o ağırlık merkezinin, yani ağırlık merkezi şu Y mesafesi daha doğrusu. Bunu bulacağız. Sonra buna göre eylemsizlik momentini bulacağız. O yüzden şuraya yazalım öncelikle. Önce G ağırlık merkezini ağırlık ağırlık yazalım. Merkezinin Y uzaklığını, şu Y uzaklığı vermiş ya, bunu bulacağız. Y uzaklığını bulalım. Hatırlarsanız ağırlık merkezini bulurken bizim bir formülümüz vardı. İşte Y uzaklığı eşittir toplam cisimlerin uzaklığı çarpı kütle merkezi ise kütle, yani burada kütle verdiği için kütle merkezi bulsak olur. Bölü toplam M. Şu şekilde buluyorum. Burada işlemlerimiz kolay aslında. İlk bulmamız gereken bizim mesela şu çubuğun Y'si. Bu Y demek bizim çubuğumuzun merkezinin mesela O'ya olan uzaklığı. Yani O'ya referans aldık diyelim. G'nin de O'ya göre uzaklığını buluyoruz ya. Önce merkezin O'ya olan uzaklığını belirleyelim o yüzden. Yani onu şöyle bir merkez verelim önce çubuğa. Biraz yukarı verdim, şöyle verelim. G çubuk olsun bu. Ve bu G çubuğun şöyle alalım.
Şurası Y tilde çubuk. Ve bunu görüyorsunuz iki metre vermiş boyunu. Dolayısıyla burası bir metre. Yarısı olacak. Aynısını cisim için de yapacağız. Alttaki. Bunu da G, G dikdörtgen olsun şöyle. G D diyelim. Bunu da şöyle çizersek şu uzaklığı bakarsanız iki artı sıfır virgül yirmi beş iki virgül yirmi beş bizim Y D diyelim. Y dikdörtgen. <clears throat> O zaman bunları getirip buraya yerine yazabiliriz. Formülü. Y çubuk dedik bir çarpı M çubukta kütlesini on vermiş. on artı buradan iki virgül yirmi beş çarpı bir de o, bir de beş. Kütlesi beşmiş daha dikdörtgeninde. Altında toplam kütleler on artı beş. Buradan toplamda bir virgül dört yüz on yedi metre gelmiş. Bu işte bulduğumuz şimdi bizim şu Y mesafesi. bir virgül dört yüz on yedi. Bunu bulduk.
Bir şey soracağım.
Artık
Biz mesela bu şimdi çok düzgün bir şekil ya.
evet.
Mesela biz bunun ağırlık merkezini bulmak için böyle lisedeki gibi oran orantı falan yapsak mesela sınavda puan alabiliyor muyuz yoksa illaki bunu yap bunu mu yapmamız lazım?
Yani oran orantı da olur, sorun değil de bizim sistematik yöntemi kullanmanızı istiyoruz. Yani dersin en başına söylemiştim ben statik dersini. Artık bu dersten itibaren mühendislik disiplinine geçmeniz lazım. Sonuçta mühendis olacaksınız ve bunları bu şekilde raporlayacaksınız aslında. Öyle oran orantıyla raporladığınızda üst yönetim sizden bunu düzgün raporla diye yani geri gönderecektir. Bu şekilde sistematik çözümleri öğrenirseniz iyi olur.
Hı.
Hatta ağırlık merkezinde de hatırlarsanız tablo halinde çözmeyi göstermiştim size. Şuradan hemen.
Ya ben şey için diyorum. Hani bu soruda çünkü öbür yöntem bayağı kolay oluyor. O açıdan şey yaptım sadece.
Tabii kolay, sorun değil. Sınavda ondan puan kırmayız ama buna alışırsanız iyi olur, onu demeye çalışıyorum. Geleceğiniz için bu çözümü şu şekilde tablo ile çözüm yaparsanız özellikle daha da iyi olur.
Anladım. Anladım hocam.
Ama dediğin doğru, yani böyle hani çok basitse sorudaki ağırlık merkezi alma hızlıca oran orantıyla da yapabilirsin. Onda şeyden puan gitmez. Sınavlarında puan gitmez.
Anladım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yani. Evet, bunu belirledikten sonra şimdi eylemsizlik momentine geçelim. Burada iki tane parçamız var. G D ve G Ç. Daha doğrusu ağırlık merkezleri bunlar. Şimdi bunların kendi ağırlık merkezlerinin eylemsizlik momentlerini hesaplayacağız. Onları paralel eksen teoremiyle bu z eksenine göre olan uzaklıklarla da toplayıp artık eylemsizlik momentlerini bulmuş olacağız.
Şimdi öncelikle çubuk için bakalım. Zaten çubuk için formülü vermiştik. I, G, Ç diyelim. Eşittir. I üssü G Ç artı M işte çubuk D çubuk kare diyelim. I, G, Ç'yi direkt bir bölü on iki M L kare. <clears throat> Onu direkt öyle yazacağız. on kütlesi M L karede. L dediğimizde uzunluğu iki metre. ikinin karesi. Yani şu M, şu L kare diyebiliriz. Artı M çubuk yine on çarpı D çubuk. D çubuk dediğimizde bizim çubuğun ağırlık merkezinin eylemsizlik momentini alacağımız şu ağır, e, eksene olan uzaklığı aslında. Yani şu uzaklık bizim D çubuk. Bu D çubuğu nasıl bulabiliriz bakarsanız. G'yi, şu Y uzaklığını biliyoruz aslında. bir dört yüz on yedi. Şu aradaki mesafe de bir metre. Onu da şöyle çizeyim. Şu mesafe Y çubuk. Dolayısıyla ikisini birbirinden çıkarırsak D çubuğu bulabiliriz. Yani bir virgül dört yüz on yedi eksi bir. sıfır virgül dört yüz on yedi. <clears throat> Dolayısıyla burada hani buraya da yazabiliriz. bir virgül dört yüz on yedi eksi bir diye. Şurası sıfır virgül dört yüz on yedi ediyor. Bunun karesi. Sonucumuz da beş virgül sıfır yetmiş iki yine kilogram metre kare çıkmış. Aynısını dikdörtgen prizma için de yapacağım. Onu da I G D diyelim. I G D kendi merkezine göre önce eylemsizlik momenti artı bir de paralel eksen teoremine göre M ve D, D'nin karesinin çarpımı. Dikdörtgen prizması için e, eylemsizlik momentini de şöyle verelim size. Formülünü bilmiş olun. bir bölü on iki <clears throat> M A kare artı B kare. Şu şekilde tanımlıyoruz. Şimdi hatırlarsanız normal eylemsizlik momentinde alan, alan eylemsizlik momentinde dikdörtgen için ne demiştik? bir bölü on iki B H küp demiştik. Bakın bu alan eylemsizlik momenti. Bununla kütle eylemsizlik momentini karıştırmayın. İşin içerisine kütle girdiği anda bunlarda değişimler oluyor. Alan eylemsizlik momentini bu şekilde buluyoruz. Şimdi bu sorumuza gelirsek de kütle eylemsizlik momentinde M A kare artı B kare bu şekilde buluyoruz. İkisi farklı birbirinden, aklınızda bulunsun.
Bir de M D kareyi de yazalım. Artı. Hatta kütlelerini de şöyle yazayım. M D D D kare. Altına devam edeyim. Eşittir diyelim. bir bölü on iki. M dediğimiz beşti. A dediğimiz bir kenarı bir artı B dediğimiz diğer kenarı sıfır virgül beş. Yani ikisi de kare olduğu için hangi kenar hangisi önemli değil. İkisinin karelerini toplamak basitçe. beş çarpı bir de D D kare var. D D kare de yine bunun merkezinin bizim eylemsizlik momentini bulacağımız merkeze ya da eksene olan uzaklığı. Yani şu uzaklığı bulmamız lazım. Şurası D D. <clears throat> Bunu da bulurken bakarsak şu mesafeyi biliyoruz aslında. bir dört yüz on yedi. Şurayı biliyoruz. sıfır virgül yirmi beş. Bir de şurası lazım bize. Orası da iki virgül yirmi beş eksi bir dört yüz on yedi. Pardon, iki eksi bir dört yüz on yedi. Yani şöyle yapalım. Şurası iki eksi bir virgül dört yüz on yediden bulunabiliyor. Hatta tamamını, bunu bulmaya gerek yokmuş. Çünkü tamamını vermişiz zaten. Yani bunu iptal edelim o yüzden. Şuradan şu mesafe. İşte D D olacak bizim. O da bakarsak iki virgül yirmi beş. Tamamı iki virgül yirmi beş. Şuraya kadar olan mesafede bir dört yüz on yedi. Buraya kadar. Dolayısıyla ikisinin farkı. iki virgül yirmi beş eksi bir virgül dört yüz on yedi. O zaman D D yerine iki virgül yirmi beş eksi bir virgül dört yüz on yedi yazabiliriz. Karesi. Yani bu mesafe sıfır virgül sekiz yüz otuz üç gelmiş. Bunun karesi olacak yani. Hesapladığımızda da üç virgül dokuz yüz doksan kilogram metrekare gelmiş. Artık bunları topladığımızda da toplam I'yi bulabiliriz. I, G eşittir I G Ç artı I G D. Bu da toplamda dokuz virgül sıfır altı iki kilogram metrekare gelmiş. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şu metrekareyi düzgün yazalım. Bir de kemini hesaplayınız demiş.
Hani eylemsizlik momenti yarıçapını da bulabiliriz burada. Yarıçap bulmak istersek de K eşittir karekök I G bölü. Soru vermemiş ama hani verseydi nasıl bulurduk onu hızlıca gösterelim. dokuz virgül sıfır altmış iki bölü aslında kütlede toplam olarak on artı beşten on beş. Buradan sıfır virgül yedi yüz yetmiş yedi metre gelmiş. Eğer sorsaydı bunu da bu şekilde bulabilirdiniz. Evet, bu, bu soruda bu şekilde. Var mı sorusu olan? Tamam. Yoksa bu soruyu da bitirelim. Bir sonraki soruya geçelim.